Burada da bir gönderme vardı. Oğuzhan Hocam, şöyle yapalım mı? Hem şimdiye kadar konuştuklarımızı da sizden bir değerlendirme isteyeceğim ama bir anket var. Bu anketin sonuçları tam da konuştuğumuz konuyla, yani Ekrem İmamoğlu'nun başarılı olup olmadığı hususunda Asal araştırmanın Aralık ayı 10-16 Aralık 2023 tarihleri arasında İstanbul'un 39 ilçesinde 18 yaş ve üzeri 2000 kişiyle CATI sistemi, yani bilgisayar destekli telefonla anket yöntemiyle gerçekleştirdiği anket. Buna göre bu pazar bir yerel seçim olsa İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'na oy verir misiniz sorusu yöneltildi. Bu soruya evet diyenlerin oranı %41,5. Not almak isterseniz. Belki veririm, belki vermem diyenlerin oranı %8,4. Hayır oy vermem diyen oranı %46. Cevap yok %4,1. Tekrar edeyim. İmamoğlu'na oy veririm diyenlerin oranı %41,5. Belki veririm, belki vermem diyenlerin oranı %8,4. Hayır oy vermem diyen %46. Cevap yok %4,1. İkinci bir soru daha sorulmuş. Bu da grafik olarak getirecek şimdi arkadaşlar. Ekrem İmamoğlu'nu başarılı buluyorum diyenlerin oranı %39,8. Ne başarılı ne değil diyen %9. Başarısız diyen %44,7. Cevap yok diyen %6,5. Şimdi bu anketi de şey yaptık. Oğuzhan Hocam, ne diyorsunuz? Yani bu fotoğraf neye işaret ediyor? İmamoğlu açısından, İstanbul seçimleri açısından AK Parti diyelim yani böyle bir anket verisini baz alarak bir karar alacaksa burada hangi sinyaller var, hangi işaretler, hangi mesajlar var? Böyle bir anket mesela eğer değerlendirmeye alınsa.
Şimdi evet oy veririm diyenlerin oranı %41,5. Başarılı buluyorum diyenlerin oranı %39,8. Bu şunu gösteriyor, rakamlar tutarlı.
Evet.
Yani anket tekniği bakımından tutarlılık gösteriyor bu rakamlar.
Çok birbirine yakın
Yakın rakamlar, evet. Çünkü yani aradaki o küçük farkların böyle anketlerde çok şey olmuyor. Bunlar şaşırtıcı olmuyor. Şimdi bu şunu gösteriyor bir kere bu rakamlar. Doğru bir aday tercihiyle, yani seçmenin talep ettiği bir aday profiliyle, iyi bir programla, kampanyayla Ekrem İmamoğlu yenilebilir sonucu çıkıyor buradan.
Ama aynı şekilde tersi bir durumda da Ekrem İmamoğlu'nun hala şansının olduğu anlamda çıkıyor. Yani burada işte o baştan beri programda konuştuğumuz aday profili meselesi, dil meselesi, projeler meselesi, kampanya meselesi büyük önem kazanıyor.
Evet. Ya bu zaten iki taraf için de garantisi olmayan bir seçim olduğu biliniyor yani İstanbul.
Seçim biliniyor. Yani burada şu var. Tabii kamuoyunda biliyorsunuz bu seçim süreçlerinde biz bu anket dezenformasyonuyla çok karşı karşıya kalıyoruz.
Doğru.
Birbiriyle çok alakasız rakamlarda dolaşabiliyor. Şimdi şimdiden de başladı aslında bu rakamlar dolaşmaya. Yani şeyde bile Mayıs seçimlerinde bile hangi rakamların konuşulduğunu az çok hatırlıyoruz.
65'lerde 60.
Hatta ilk turda hani Kılıçdaroğlu'nu kazandıranlar falan filan vardı. Bu rakamlara baktığımız zaman seçimin
Yani sizin zihninizdeki İstanbul fotoğrafıyla da uyumlu, öyle algıladım ben bu şeyi.
uyumlu, evet uyumlu. Ben Cumhur İttifakı'nın adayıyla İmamoğlu arasında çok büyük farklar olacak bir seçim falan beklemiyorum. Başa baş bir seçim bekliyorum büyük oranda. Ama bu rakamlar şunu gösteriyor ki AK Parti ve MHP, tabii Cumhur İttifakı bu süreçte çok olağanüstü bir hata yapmazsa daha önde olma ihtimali daha yüksek görünüyor bu sonuçlarda.
İki şey var. Siz Ekrem İmamoğlu'na verilen desteği hem oy hem de başarılı olma anlamında ifade ettiniz. Yani biri 41, diğeri de 39.8, 40 yani.
8. Evet.
Öbür tarafta da 46 oy vermem diyor. %8 belki yani kararsız var. Bir de %4.1'de cevap yok diyor. Demek ki bu seçimin neticesini bu kitle, yani rengini belli etmeyen kitle belirleyecek.
Evet. Evet, aynen.
O nedenle de o kitlenin gönlüne girecek bir aday herhalde arayışı şu anda.
Yani bu rakamlara bakarsak o kitlenin oranı %15'i geçiyor.
Evet.
%15 çok büyük bir rakam.
Tabii.
Yani çok fazla şey değiştirebilecek bir rakamdan bahsediyoruz ki o %15'te de siyasal, ideolojik tabii detaylandırma yapmak lazım. O öyle yorumlamak lazım ama mesela muhtemelen o kitlede mesela İYİ Partililer vardır. Muhtemelen o kitlede daha böyle oy oranı düşük olan ama böyle politik aidiyeti daha güçlü de olmayan bir seçmen grubu da vardır.
Apolitik kitle biz böyle yani, değil mi?
Apolitik, evet. Çok politize olmayan bir kitle.
Yani siyasette çok ilgilenmeyen insanlar da var. Yani günlük hayatına siyaseti dahil etmek istemeyen insanlar da var.
Ya o yüzden o önemli.
Onların seçimi de burada.
Bir de protesto hani edecek, oy kullanacak böyle bir kitle de var.
Oy kullan.
Onu mesela son seçimde de gördük yani.
Kitle de var. Ben de tam onu diyecektim. Mesela birinci turla ikinci tur arasında biliyorsunuz hem katılım oranlarında Cumhurbaşkanı seçimlerinde hem de oy oranlarında bir değişim oldu.
Cumhurbaşkanı.
Yani ilk turda doğrudan kanaatini yansıtmayan veya işte üçüncü adaya yansıtan Seçmenin nasıl farklılaştığını, bir kısmının sandığa hiç gitmediğini, bir sandığa gidenlerin de düştü.
87'den 84'e düştü katılım.
Mesela bu çok, bence bu rakam üzerine çalışmak lazım.
28 Mayıs'ta.
Yerel seçimlere giderken de ben hep bunu söylüyorum. Yapılan en güzel anket daha 6 ay önce yapılmış seçimdir. O yüzden seçim sonuçlarının iyi çalışılması gerekiyor. Hem siyasal ideolojik dağılım bakımından iyi çalışılması gerekiyor. Hem de lokal düzeydeki bir takım aday profilleri üzerinden de çalışılması gerekiyor. Şimdi gelelim İstanbul seçimine. Murat Hoca güzel bir analiz yaptı. Ben orada yine bu sonuçlara da temas ederek devam etmek isterim. Şöyle bir şey dedi. Muhalefetin aday profilinde bakımından Ekrem İmamoğlu üzerinde bir odaklama var. Siklet merkezi orada oluşmuş. Ama Cumhur İttifakı'nda henüz böyle bir isim üzerine çok kıymetli isimler olmasına rağmen bir isim üzerine bir yoğunlaşma olmadı dedi. Biz aslında bunu nereye bakarak daha iyi görebiliriz? Ankara'ya bakarak görebiliriz. Mesela Ankara'da sokağa çıkın, siyasetçilerin bulunduğu veya siyaseti yakından takip eden isimlerin olduğu yere gidin. Muhalefet seçmenine gidin, iktidar yanlısı seçmenine gidin. Cumhur İttifakı'nın adayı diye konuşulduğu zaman hep şöyle bir kanaat var. Turgut Altınok ismi öne çıkıyor. Turgut Altınok aday olursa Mansur Yavaş'ı yenebilir diye bir kanaat oluşmuş durumda. Şimdi Ankara'dan İstanbul'a döndüğümüz zaman mesela böyle bir kanaatin oluştuğu bir aday henüz ortaya çıkmamış durumda. Bu dezavantaj gibi görülebilir ama bu avantaj da çevrilebilir bir şeydir. Bu durumda bir siyasal kampanya ve iletişim meselesine dönüşür bu. Burada bazen böyle bir İmamoğlu gibi böyle polemikçi, kendisini çok fazla öne çıkarmayı seven, partisinin önüne çıkmayı seven bir aday profilinin karşısında böyle bir profil olmaması da bazen avantaja dönüşebilir ki yerel yönetimlerde Zakir Hocam da başta söyledi. Bu bir avantaj haline gelebilir. Sistematik bir kampanyayla ve altındaki projelerin iyi doldurulmasıyla. Çünkü yani bizim seçmenimiz öyle her zaman da çok polemiği, özellikle yerel yönetim düzeyinde kavgayı seven bir seçmen profili de değil. Ama bütün o sürecin nasıl yönetildiğiyle alakalı bir şey bu. Yani önümüzdeki 3,5 ayın nasıl yönetileceğiyle alakalı bir şeyden bahsediyorum. Ankara'ya bakarak bunu mesela görebiliriz. Bir de İstanbul seçmenine, Ankara seçmeninin, yani lokal seçmen profilinin de iyi çalışılması gerekiyor. 2019 yerel seçimleri bunun bir aslında testiydi. Yani bir yandan İstanbul'un çok acil çözüm bekleyen, İstanbulluların da acil çözüm beklediği bir takım sorunlar var. Deprem meselesinde olduğu gibi, trafik meselesinde olduğu gibi. Böyle can yakıcı meselelere çok ikna edici projeleri ortaya koymak, bunu da iyi bir kampanyayla yönetmek, o bütün o polemikçilikten daha önemli bir değişken hale gelebilir İstanbul'da.
Ama aynı şekilde bütün projeleriyle öne çıkmak bir yandan da adayın siyasi profilinin çok önemsiz olduğu anlamına da her zaman da gelmeyebilir. Yani burada çok fazla değişken bir araya geldiği bir süreçten bahsediyoruz.
Evet.
O yüzden hani şu an bir hani adaylık süreciniz kesinleşmediği için şu an böyle biraz belki teorik konuşuyoruz gibi görünüyor ama bu süreçteki adayın profili nasıl tanıtılacağı, projelerin ne olacağı, kampanyanın hangi detaylar üzerine odaklanacağı ve o adayın İmamoğlu ile hangi düzeylerde nasıl bir polemiğe girip girmeyeceği meselesi burada çok can alıcı meseleler olacak.